Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl şekilli isim yapılır ona dilerseniz hadi videomuza geçelim. Şimdi pet yapacağım ben. İsmim var. O yüzden. Şimdi burada minnoşuma bakarsak onda öyle gözüküyor ve şimdi pofuduk yapacağız. İlk Google'a gidiyoruz ve burada Japon alfabesi diyoruz burada. Hadi yazalım. Ve biraz aşağı indiğinizde katakana var. <laughs> Doğru mu okudum bilmiyorum. O var ve ona basın ve bunu büyütüyorsunuz ve istediğiniz yazıyı seçin şekilde. Ben şu gülücüğü seçtim ama yanlışlıkla batırdım burayı. Şu alttaki gülücüğü seçtim. Geri kopyalıyoruz bunu. Şimdi çıkıp Google'daki aramayımızı silip buraya panodan yazıyoruz. Bunu ne yazdıysak. Sonra ben iki tane ekleyeceğim. Bir ön ve arkasına. O yüzden şu diğer yazımı sileceğim. Şimdi bunu böyle seçiyoruz, hepsini kopyala diyoruz ve oyuna gelip o panodan burada gözüküyor ve panoya iyice tutup yapıştır diyorsunuz ve aynı yere basıyor, aynı anda basıyorsunuz tamam yerine ve oluyor gördüğünüz gibi, bakın böyle. Ve burada arkada bir foto çekineceğim. <laughs> Pofudumla beraber çekelim ama ismi gözükmemiş binayı. Çünkü binlik olduğu için gözükmüyor. Ve buradan kalite seçelim bir tane. Bu kaliteye bayıldım. Böyle arıza gibi. Çok güzel. Ve bunu yaptığımıza göre bitti böyle. Ve 10 takipçiye ulaşmışız. Çok teşekkür ederim. Ve video kapanışına geçelim birazdan. Ve videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı unutma.